5 aydır hastanede tedavi gördün. Şimdilik hastalığı atlatmış sayılırsın. Ama bu hastalığın mikrobu vücutta saklı durur. Zayıf düştüğün an tekrar ortaya çıkar. Yani kızım, bundan sonra da kendine iyi bakmalısın. İlaçlarını kullanmaya ara vermeden devam etmelisin. Hadi kızım, geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey. Bana çok iyi baktınız. Ölmek istedim, kurtardınız. Zayıf düştüm, koştunuz. Size çok şey borçluyum. Sağ olun.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Estağfurullah.
Sağ
Geçmiş olsun.
olun. <laughs> Teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ ol.
Buyurun, bir şey mi istiyorsunuz?
Zeynep Hanım evde yoklar mı?
Zeynep Hanım bu evin eski sahibi. Evi bize sattı.
Kendisini nerede bulabilirim?
Hiçbir bilgim yok. Evin satış işlemlerini yaparken yurt dışına yerleşmekten söz etmişti.
Yani nereye gittiğini bilmiyor musunuz?
Hayır, gitti mi geldi mi bilemeyeceğim.
Peki, rahatsız ettim, iyi günler.
Rica ederim, iyi günler.
Fatma abla, Fatma abla!
Buyurun, ne istiyorsunuz?
Fatma abla nerede?
Burada Fatma abla diye biri oturmuyor.
Nasıl olur?
Herhalde çıkan kiracı olacak.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir hıçkırık tutar gülmek istese, çıkmaz olur yolun gitmek istese. Kaderim bırakmaz ölmek istesem, işte böylesine çaresizim ben. Yanardağ misali yanıyor gönlüm, dermansız yarası kanıyor gönlüm. Yanardağ misali yanıyor gönlüm, dermansız yarası kanıyor gönlüm. Boşu boşuna geçiyor ömrüm, işte böylesine çaresizim ben. İşte böylesine çaresizim ben.
Bir şeyiniz yok ya.
Yok bir şeyim.
Emin misiniz? Sizi hastaneye götüreyim.
Hayır, istemem.
Ama hiç iyi görünmüyorsunuz. Hastaneye gitmeniz iyi olur.
Ah, istemem dedim. Beni kendi halime bırakın.
Buyurun, ne istersiniz?
Yemek yiyeceğim.
Sıcak yemek yok, ızgara balık. Size ızgara köfte yapalım. Yanına da çoban salata. İçecek ne istersiniz?
Rakı getir.